Merhabalar, ben Deniz Serkan Özcan, Gelecek Partisi'nin sözcüsüyüm. E, kamuoyunda sadece Gelecek Partisi sözcüsü olarak değil, aynı zamanda iktisatçı olarak da bilinen birisiyim. E, basın yayın organları nedeniyle e, insanlar son dönemlerde bizi daha fazla görmeye başladılar. Her sene olduğu gibi bu sene de tatilimin bir kısmını Foça'da geçiriyorum. Çok büyük bir hayranlığım var tabii Foça'ya. Hem doğasına, hem yemeklerine, hem insanlarına, hem samimiyetine. Çok çok büyük bir ilgim var, sevgim var. O yüzden her sene mutlaka en az bir haftayı e, burada geçiriyoruz e, ailemle birlikte. E, insanlarla hasbihal etmekten çok büyük memnuniyet duyuyorum tabii. Yani e, hem sorunlarını dinliyorum, hem e, Türk siyasetine, Türkiye'ye, Türkiye'nin güncel sorunlarına nasıl baktıklarını anlama fırsatım oluyor. E, açıkçası benim için sadece bir tatil değil, aynı zamanda bilgilenme, milletin problemlerini anlama, e, onlarla e, hem dertleşip hem de neler yapılabileceği konusunda bilgi alma açısından son derece faydalı bir zaman geçirdiğimi söyleyebilirim. Her sene buradan boş gelip dolu gittiğimi çok e, bilirim, çok hatırlarım. Şimdi e, bir iki tane şeyin altını çizmek lazım. Türkiye'nin her tarafında olduğu gibi Foça'da da özellikle orta gelirin, orta gelirlerin, dar gelirlerin, sabit gelirlerin son derece zor bir yıl geçirdiğini gördüm. Ee, insanların gündeminin temelde ekonomi olduğunu, geçim olduğunu, hayat pahalılığı olduğunu gördüm. Ee, ve her tarafta üzüldüğümüz gibi aslında burada da insanlardan duyduklarımızdan dolayı büyük bir üzüntü hissettik. Kendilerine Türkiye'nin sorunlarının aslında liyakatli kadrolarla, işini bilen, eğitimini almış, meseleleri çözme konusunda gerekli müktesebata sahip insanlarla ancak çözülebileceği konusunda bilgilerimi, kanaatlerimi paylaştım. İnsanların beklentilerinin de o yönde olduğunu gördüm. Yani insanlar Türkiye'deki sorunların aslında bugünkü liyakatsiz kadrolar nedeniyle oluştuğunu çok net bir biçimde söylüyorlar. İnsanlar bir değişim istiyorlar. Yeni yüzler görmek istiyorlar. Siyasetin yeni bir ses, yeni bir görüntü vermesi derdindeler. Başka sevindiren bir konu da artık insanlar eskiden olduğu kadar partizan değiller. Yani insanlar e, önemli olanın Türkiye'nin istikbali olduğunu, geleceği olduğunu e, sık sık gündeme getirirler. Bunlardan çok büyük memnuniyet duydum. İnşallah önümüzdeki dönem yapacağımız çalışmalarda buradan edindiğim gözlemler ve tecrübeler ışığında daha faydalısını insanlarımız için, hem Foçalılar için, hem Egeliler için, hem İzmirliler için, hem de bütün milletimiz için daha faydalısını yapma gayreti içerisinde olacağız. Teşekkür ediyorum.